Sana geçmişte yaptığımız bir konuşmayı ve senin yaptığın bir çalışmayı hatırlatmak isterim. Ee, sen bir araştırma yapmıştın. İstanbul'un tamamında billboard çalışması yapmanın maliyetinin ne kadar olduğunu ortaya çıkarmıştın. Hatırladın mı?
Evet.
Ortalama yüz elli milyon, yani yüz elli trilyona varan bir rakamdı, değil mi? İstanbul'un tamamında e, üst geçitler, billboardlar, elektronik billboardlar filan falan tamamına harcanan maliyet, onların yapımıdır, şuyudur, buyudur falan yüz elli milyon civarı bir para. Şimdi e, Sadık, şunu tam da ona tam da ona geleceğim.
Şimdi burada bir israf var abi. Şöyle bir israf var. Sen burada ne ödemeye çalışıyorsun ya? Neyin parasını kapatıyorsun burada?
Tam da ona geleceğim. Şimdi paramız yok diye sabah akşam belediye meclisinden borçlanıyorsun. Paramız yok diye yurt dışına gidiyorsun, hibe alıyorsun. Paramız yok diye İSKİ'ye birkaç ay içinde e, üst üste zamlar yapıyorsun. En son İSKİ bir kere daha yüzde yirmi beş zam talebiyle tekrar meclise başvurdu. E, ekmekten, İspark'tan her şeye varıncaya kadar, suya varıncaya kadar her şeye zam yapıyorsun. Niye? Kaynaklarımız Büyükşehir Belediyesi'ni yönetmeye yetmiyor diyorsun, değil mi? Ama kendi kafanın içindeki düşünceyi bir siyasi kampanyaya dönüştürüyorsun. Benim benim sana İSKİ'den benden aldığın zammı, İGDAŞ'ta benden aldığın zammı, ondan sonra e, Belgrad Ormanı'ndan, e, İspark'tan benden aldığın paraları alıp götürüyorsun.
Buralarda afiş ediyorsun. Afiş bastırıyorsun.
Tekrar bana hizmet olarak geri getirmen gerekirken alıyorsun, götürüyorsun, kendi ideolojini, kendi siyasi düşünceni pankart haline getiriyorsun.
Süper.
O paralarla İstanbul'un tamamını donatıyorsun.
Süper. Süper abi.
Sonra İçişleri Bakanlığı diyor ki ya milletin parasını kendi fikrine, kendi bireysel düşüncene harcayamazsın kardeşim dediğinde etrafında üç beş tane dangalak gazeteci, yazar topluyorsun. Onlar da diyor ki Ekrem İmamoğlu'na niye karışıyorsunuz? Adama iş yaptırmıyorsunuz.
Burada yasal olmayan bir şey yok diyor ya dün akşam İsmail Saymaz. Burada yasal olmayan bir şey yok diyor.
Evet.
Ya komik misiniz ya? Ya bir belediye dört tane park yaptım. Buyurun bilgi evimiz emrinizde. Yol yaptım. Doğalgazı şöyle yaptık. Bunu böyle yaptık. Hepsini anlat panolarında. Sen kalkıyorsun. Ya Kanal ya İstanbul.
Çöp proje yap ya.
Bilmem ne yapacağım.
Al o parayı bak, al o parayı. Akşam Habertürk'te Hadi Özışık'ın olduğu televizyon programında dinliyorum. Ekrem İmamoğlu'nun burada yediği haltı temizlemek için diyorlar ki e, Melih Gökçek yedi yüz elli milyon T L'ye bilmem Anka Park mıydı orası? Anka Park'ı yaptı. Dinozorlar, mirazorlar, paralar çöpe gitti. Ya kardeş, Bir belediye başkanı bir inandığı projenin üzerine bir çalışma yapar. Tamam mı?
Abi dünyanın her yerine gidin. Bu proje, yani Melih Başkan o zamanki yaptığı projeden şehirler dünyayı kazanıyor. Hiç kusura bakmasın. Beceremiyorlar yönetmeyi.
Ma- Mansur, Mansur, Mansur orayı bana versinler.
Becersinler, Ankara Ankara'yı şaha kaldırır o iş.
Ben oradan dünyanın parasını basmazsam, darphane gibi çalıştırmazsam benim adım Süleyman değil.
Ya sabah saat yedide gidiyorsunuz, otoparkta yer bulamıyorsunuz Disneyland'da, Amerika'da.
Şimdi bak mesele o değil Sadık. Bir yerden Ekrem İmamoğlu'nun yaptığına bir kılıf bulacaklar ya, buna niye bir şey demiyorsunuz? Melih Gökçek'e niye soruşturma açmadınız? Bak park yaptı bilmem şu bu canım. Melih Gökçek inandığı bir projeyi yaptı. Tuttu veya tutmadı. Bu ayrı bir şey. Ama Melih Gökçek kendi düşüncesini, siyasi düşüncesini devletle çatışmak için bir propaganda aracı olarak kullanmadı. Kendi düşüncesine bir para harcayıp onu billboardlarla İstanbul'u donatmadı.
Tersini düşünelim abi.
Mesele parksa, mesele parksa siz park üzerine Melih Gökçek'i, şunu bitireyim.
Mesela
Siz parklarla Melih Gökçek'i vuracaksanız önce kusura bakmayın bir Küçükçekmece Belediye Başkanı'nın yaptığı o Y P G desenli parkı bir konuşun. Oraya giden parayı bir konuşun. Eğer şerefiniz namusunuz varsa Y P G'ye, P K K'ya, H D P'ye bir iki üç kelime söyleyin. O belediye başkanının da yüzüne bir tükürün. Tamam. Sen P K K'nın bayrağını, Y P G'nin bayrağını nasıl buraya sembol olarak getirdin? Sonra niye söktün? Niye devleti e, maddi olarak zarara uğratın diye oranın bir hesabını sorun, sonra Melih Gökçek'e gelirsiniz.
abi zamanında belediye başkan danışmanlığı yapıyordum bir ilçede. otuz bin kişi yılda ziyarete geliyordu. Güzel bir parkları vardı. İsim vermeyeyim şimdi. O parkta yapılan ekstra düzenlemelerle ve iyi bir yönetimle yönetimini değiştirdiler. Konuştuk, iletişim kurduk. beş yüz bin kişiye çıktı resmi ziyaretçi sayısı. Ben o ilçeden ayrıldığımda bir milyonu geçiyordu. Bak otuz binden bir milyona. Ankara için bu proje kötü bir proje değil. Beceremiyorlar. Akıl var lazım bunun için. Zeka lazım, vizyon lazım.
Kardeşim ben söylüyorum, bıraksınlar bana, ben orayı darphane gibi yönetirim ya.
Dönelim. Dönelim bu tarafa. Şimdi yarın öbür gün o zaman Büyükşehir Belediye Başkanı şöyle işler mi yapacak bu billboardlarda? Bakın abi bu billboardlara harcanan, bu Kanal İstanbul için o harcanan paralarla belki şu pandemi süresince herkese bedava maske dağıtacaktı. Bedava herkese dezenfekte ilaçları dağıtılacaktı. Okullara gidip dezenfekte edeceklerdi. Yani milletin parasını hem israf diyorsun hem senin alanın olmayan işlerde harcıyorsun. Harcayamazsın. Belediyenin harcayacağı işler belli. O zaman yarın şunu mu yapacak? Bütün billboardlarda şunu mu göreceğiz? Köprülerde şunu mu göreceğiz? Bekçilik sistemi kaldırılsın.
Tabii.
Osman Gazi'yi durdurun. Köprüyü durdurun. Yarın bunlar olacak ya. Havalimanı yeter artık.
Üç, üçüncü havaalanını istemiyoruz.
Tabii üniversiteler fazla oldu. Şimdi o zaman her, her bütün belediyeler başlasın. Doğudaki belediyeler de başka şeylere başlayacak. Ya buna gidiyor.
Abdullah Öcalan'a özgürlük istiyor.
Her şey diyebilir yani o zaman. Şimdi senin ne yapacağın, bakın burada basit bir ilke var. Bu belediye faaliyeti değil. Belediye faaliyetini anlatsın. Şu belediye faaliyetidir. Bakın ince nokta. Biz Sempozyum düzenliyoruz. Kanal İstanbul'u konuşacağız. Düzenle, konuş. Kanal İstanbul'la ilgili ne varsa kus. Konuş. Ama sen Kanal İstanbul değil ki derdin. Sen iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı olmak için siyaset yapıyorsun. Ve siyaset yaparken utanmadan millet sana hizmet versin diye kaynak vermiş. Sen bu kaynağı alıyorsun. Utanmadan kendi siyasal kampanyanda kullanıyorsun. Ya hala şu kampanya kafasından kurtulamadılar. Bu yetmemiş gibi bir de diğer siyasi partilerde hayır bu yapılabilir, konuşabilir. Ya kimse konuşmasın demiyor ki, zaten konuşuyor. Hepsi konuşuyor. Ya kimse kusura bakmasın.
Zaten bir tek konuşuyor, bir icraat yok yani.
Bu ülkede, bu ülkede muhafazakar olmayanlar daha özgür. Bu ülkede iktidar partisinin destekçisi olmayan insanlar daha rahat, daha rahat konuşuyor. Her yerde konuşuyorlar.
Sadık, bir şey hatırlatayım yine. Ee, İçişleri Bakanlığı diyor ki milletin sana verdiği parayı kendi siyasal kampanyanda kullanma. Onun dışında vallahi sana ilişmiyoruz diyor. Bak çok aşağılıkça bir şey yapıyorsun. Ekra, e, video konferans sistemiyle Türkiye'nin başındaki kişinin diktatör olduğunu söylemeye getirip İngilizce videolarla ülkeni yurt dışına şikayet ediyorsun. Demokrasi yok diyorsun. E, hukuk yok diyorsun. Bu ülke demokrasiyle yönetilmiyor diyorsun. Tek adamla yönetiliyor diyorsun filan falan. Bak burada bile
Nereye mesaj veriyoruz abi? Yani Büyükşehir, İstanbul Büyükşehir Belediye, Belediye.
nere, hangi cehenneme mesaj verdiği önemli değil. Bak ülkene verdiğin bu zararı kendi bireysel düşüncen olduğu için o muhteşem ötesi İngilizcenle e, konuşarak verdiğin için devlet sana ilişmiyor. Millet seni vicdanında mahkum ediyor ama devlet bununla ilgili senin hakkında bir soruşturma başlatmıyor. Ama devlet sana diyor ki kardeş, kendi siyasal kampanyan için, kendi e, kafanın içindeki düşüncen için milletin parasını harcama, ben buna izin vermem diyor.
Şimdi o videolar için de, o çalışmalar için de abi. Kim bilir neler harcadılar. Ama İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı kendi kafasında inşa ettiği bir dünyayı Amerika'ya anlatmak için, dünyaya anlatmak için orada seçmenin mi var senin? Ya sen Büyükşehir Belediye Başkanısın ya. Belediye başkanlığı yap. Senin yani bu halk sana belediye başkanlığı yap diye, İstanbul'u yönet diye oy verdi değil mi?
Evet.
Sen niye başkanlık oynuyorsun?
Çünkü başkan değil. Yapmadığı tek şey belediye başkanlığı.
Abi şu andaki mantık, yani insanların bunu iyi anlaması lazım, iyi anlatmamız lazım. Nereden bakarsanız bakın. Bir, ben yönetmelik tanımam. İki, ben kendi başıma bir özerk cumhuriyetim. Üç, ben iki bin yirmi üçte Türkiye'yi yönetmeye talibim. Bağıra bağıra bunu söylüyor.
Ben şimdiden uyarayım, Palandöken'i falan kapatsınlar. Kış geldi. Ekrem İmamoğlu'nun tatil dönemi geldi.
Bir şey de ben eklemek istiyorum abi.
Kapatsınlar bari, hasbelkader şeytan doldurur bir hizmet verir İstanbul.
Madem madem bu haltları yiyorsun, madem bu haltları yiyorsun, danışmanları da gerizekalı.
Şunu düşünemiyorlar. Ya bir konferans konferans ayarlayın yalandan. Ben diyorum belediye başkanları konferansı. Çık orada İstanbul'u anlatırken bunları da söyle. Yani durup dururken hiçbir şey yok ortada. Hiçbir şey yok abi. Akşam sabah uyanmış. Şu korona tedavisi gibi. Serumu yanlış takıyorlar ya. Yani uyanmış sabah. Uyanır uyanmaz kalkın. Karşıya da bir tane prompter koymuş. Komik bir İngilizceyle. Tiyatro gösterisi gibi.
Abi benim İngilizce benim İngilizceyle eşit.
Türkiye'den bir şeyler bahsediyor.
Benim ben yabancı dil yok bende. Hi, hello, Emily. Bu üçünü biliyorum. Bir de Mister falan var. Onları da biliyorum. Onun dışında bilmiyorum. Ama inan biraz zorlasam Ekrem İmamoğlu kadar kaliteli bir e, İngilizce sunum videosu hazırlarım.
Okunuşlarını da yanına yazmışlar abi.
He?
Kelimeleri direkt geçmiyor zaten.
O, o da prompter'dan değil mi?
Tabii tabii. Prompter'da o da vardır muhtemelen.
Tabii.
Ya da okunuşuyla yazmışlardır.
Emily, Emily.